Anne olur mu? Olur mu yani?
Bunu vereyim iyice.
Hiç. Anne boyunu iyice yere bastırıyor bu.
Evet.
bir yirmi iken oluyorsun seksen santim.
Çok fena. Zayıfladım ya, hepsi düştü.
Heh. Ay.
Çok fena.
Evet.
Öyle olur diyorlar hala. Zayıflayınca düşer diyor.
Hayır, oğluna güvenmiyorsun.
Benim
Hala olmazdı da şöyle, sen bir sus diyorum.
o, o benimkini kabul etmediler koca profesör.
Bir sus diyorum. Bir sus dedim mi?
Profesörünkini kabul. Ha, sustu.
Hallettim mi?
Allah bin kere razı. Annesi öpsün yavrumun.
Hı.
Yavrum. Kurban olurum verene.
Hı.
Hı.
Otur işte.
Oh.
Bir Sprelex içeyim.
Şimdi spreyle kal.
Ha. At bir onluk Sprelex.
Şey, ben de tansiyon ilacımı içeyim.
Ver.
Alayım.
Güzel olur. Sağ ol canım. Öyle kafanıza göre içmeyin. Doktor kontrolünde aldığım bir hap bu. Sakın ha. Özenmeyin. Herkese olmaz.